Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma, evime ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlere şahane bir poğaça tarifi vereceğim arkadaşlar. Şöyle yumuşacık, içi kıymalı harç. Harika, bakın alt kısmı da gayet güzel pişti. Şöyle e, pastane poğaçası gibi arkadaşlar, o kadar güzel, o kadar güzel bir tarif oldu ki e, sizlerle de paylaşmak istedim. Şimdi dilerseniz beraberce videomuza başlayalım. Şimdi arkadaşlar şöyle soğanımı, şöyle büyük bir tane soğanı ufak ufak doğradım. İçine bir yemek kaşığı, bu kaşığım biraz e, servis kaşığı olduğu için büyük. Onun için yemek kaşığı ile bir kaşık, yemek kaşığı ile bir kaşık e, tereyağı veya margarin ve biraz da sıvı yağ ekleyeceğim. Şöyle yarım fincan kadar da sıvı yağımı ilave ettim. Ocağımın altını yakıyorum ve soğanlarımı kavuruyorum. İlk önce soğanlarımı biraz kavuracağım. Sonra kıymamı ilave edeceğim. Soğanların renkleri dönmeye başladı bakın. Şöyle. Şimdi kıymamı ilave ediyorum. üç yüz gram kıyma kullandım. Şimdi bunu da şöyle karıştırıyoruz. Şimdi kıymamızla soğanımızı tekrar kavurmaya devam edeceğiz. Ara ara karıştıracağım. Evet bakın. Şöyle kıymam ve soğanım bir güzel kavruldular. Şimdi salçamı ilave edeceğim. Şöyle bir yemek kaşığına yakın, biraz daha koyarsam bir yemek kaşığı kadar salça ilave etmiş oluyorum. Şöyle karıştırarak şöyle salçayı her tarafına yaymış olacağız.
Baharatlarımızı da ilave edelim. Baharatları tamamen damak zevkinize göre ayarlayacaksınız. Ben biraz acıyı seviyorum. Ailem de öyle. Onun için şöyle bir buçuk tepeleme çay kaşığı acı pul biber ekledim. Siz istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Biraz kekik ilave etmek istiyorum. Şöyle bir çay kaşığı biraz daha ilave edelim. Güzel yakışıyor çünkü. Ve karabiber ilave edeceğim. Şöyle çay kaşığı ile silme şekilde olacak arkadaşlar. Karabiberimi de ilave ettim. Bu arada tuzumu da ilave edeyim. Tuzu da, da tamamen damak zevkinize göre. Ben şöyle bir buçuk çay kaşığı tuz da ilave ettim. Sonra gerekirse tekrar ilave ederim. Şimdi e, salçamla beraber de bir iki dakika karıştıracağım. Sonra bunu kenara alacağım ve soğutacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi biz bunu kenara alalım, soğut, soğutalım. Şimdi arkadaşlar hamurumuz için bir su bardağı süt ilave ediyorum. Malzemeler oda sıcaklığında olacak. Bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı su, Bir yemek kaşığı toz şeker ilave ediyorum. Bir tane yumurtamın sarısını alıyorum. Beyazını içine boşaltıyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı, bir tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Mayamı ilave ettim. Yaş maya kullanacaksanız eğer yarım paket kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bütün malzemelerimi şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi unumu ilave edeceğim. Şimdi hamurumu güzelce yoğuracağım. Unumu yavaş yavaş ilave ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle güzel yumuşak bir hamur yaptım. Kulak memesi yumuşaklığında bakın, şöyle elime yapışmayan bir hamur oldu. Şimdi bunun üstünü kapatacağım. Şöyle Eğer ki eviniz soğuk ise, ortam soğuk ise daha fazla bir şeyler örtebilirsiniz ama şu an benim evim sıcak. Onun için sadece streç örtüp üstüne de ufak bir bez örterek mayalanmasını bekleyeceğim. Şöyle. Evet. Şimdi bunu mayalandırıyoruz. Arkadaşlar hamurum mayalandı. Şöyle üstünü açıyorum. Şimdi tezgahıma biraz un serpeceğim. Çok fazla un serpmiyorum. Hamurumu tezgahıma alacağım. Kalan hamurlarımı da sıyırıyorum. Şimdi şöyle bir e, hamurun havasını alacağım arkadaşlar. Şöyle bir hafif yoğuracağım. Şimdi şöyle hamurumu ortadan ikiye bölüyorum. Tekrar şöyle ikiye bölüyorum her iki hamurumu da. Şimdi bunları da dörde bölüyorum. Her e, parçayı da dörde bölüyorum arkadaşlar. Toplamda on altı tane bezemiz olacak. Bezeleri yaparken zaten e, küçüğe biraz ilave edebiliriz. Küçük olan bezelerimizi büyük olanlardan ilave ederek ayarlayabiliriz. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle bezelerimi yuvarlıyorum. Her bir bezemi yuvarlıyorum. Şimdi bezelerimi hazırladım. Şöyle elim ile bezelerimi açıyorum arkadaşlar şöyle.
Şimdi içine harcımı koyuyorum. Dilediğiniz iç malzemesini kullanabilirsiniz. Patates, peynir, e, kaşar, zeytin ezmesi. Ben zeytin ezmesiyle de birçok poğaça yap-, yaptım. Çok seviyoruz biz. Şimdi şöyle her iki ucunu katlıyorum. Ortada birleştiriyorum. İyice birleştiriyoruz ki açılmasın arkadaşlar. Şöyle. Şimdi bunu alıyorum. Birleştirdiğim yer altta kalacak şekilde şöyle yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime bırakıyorum. Şimdi tekrar bir tane daha yapalım. Ben hatta ayrıyeten bir e, ölçü daha hamur yoğurdum arkadaşlar. E, onu da dondurucuma koyacağım. Şöyle iç malzememi koyuyorum. Şöyle ortaya e, koyuyorum arkadaşlar. Şimdi şuradan her iki kenarı alıyorum. İyice hamuru yapıştırıyorum. Tekrar şöyle alıyorum. Birleştirdiğim yer altta kalacak şekilde böyle tepsiye diziyorum. Şimdi bütün e, hamurlarımızı arkadaşlar bu şekilde hazırlayalım. Tekrar göstermeye devam edeceğim. Arkadaşlar poğaçalarım hazır. Şimdi şöyle üstüne yumurta sarısı süreceğim. Ve hemen çatal ile şöyle üstünden bir çizgi yapıyorum. Tekrar hafif bastırıyorum arkadaşlar. Çok fazla bastırmadan şöyle yumurta sarımı sürüyorum. Çatal ile de hafif bastırarak şöyle bir çizgi yapıyorum. Şimdi ben bütün hepsini bu şekilde ayar, e, hazırlıyorum arkadaşlar. Fırınımı da yüz doksan dereceye ayarladım. O da ısınıyor. Sıcak fırına vereceğim. Bu pişerken diğer tepsimi de hazırlayacağım. Onu da hemen onun sıcağında pişireceğim arkadaşlar.
Görüntü olarak da çok güzel duruyor. Bu şekilde yaptığınızda. Arkadaşlar poğaçalarım pişti. Şöyle. Fırından çıkardıktan sonra üstüne temiz bir bez örttüm. Biraz şöyle on dakika kadar beklettim. Şöyle bakın altı üstü gayet güzel pişti. İçini de göstermek istiyorum şu şekilde. Bakın çok güzel, harika oldu. Ve yumuşacık arkadaşlar. İnanın ki çok şahane bir poğaça. Evet arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma ücretsiz olarak abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.